Merhaba değerli yatırımcılar. Bu kaydımızda geride bıraktığımız Ağustos ayı fon piyasasına göz atarken sizlere Eylül ayı ve sonrası için bazı önerilerimiz olacak. Önce her zamanki gibi tüm yatırım enstrümanlarının performansını bir şekilde etkileyen faiz oranları yurt içinde ne oldu ona bir bakalım. Temmuz ayını yüzde on sekiz nokta seksen ortalama ile bitiren üç aya kadarki vadelere uygulanan T L mevduat faizi Ağustos ayını ortalama on sekiz nokta doksan bir seviyelerinde tamamlamış görünüyor. Son aylarda mevduat faizlerinde sağlanan yataya yakın seyrin enflasyon verilerinin yanı sıra yurt dışı piyasalarda yaşanan gelişmeler paralelinde şekillenecek olan faiz politikasında belirgin değişiklik olmadıkça süreceği görülmektedir. Yatırım fonu dünyasına baktığımızda Ağustos ayında en yüksek getiriyi yüzde dört nokta otuz beş ortalama ile hisse senedi fon grubu sağlarken bu fon grubunu yine hisse piyasalarındaki pozitif gelişmelere paralel olarak değişken ve serbest fonların izlediği görülmektedir. Kıymetli fon, madenler fon grubu ise bu ay negatif getiriyle yatırımcılarını üzdüğünü söyleyebiliriz. Yatırım fonlarına getirilen stopaj avantajının uzatılması ile Eylül ayında da vergi avantajı kapsamına giren fonlara, özellikle de riski görece düşük borçlanma araçları fon gruplarına olan ilginin korunması beklenebilir. Ayrıca bu paket kapsamında olmayan, yani vergi avantajına sahip olmayan fonları bünyesinde barındırabilen yurt içi fon sepeti fon grubunun kendisinin vergi avantajına sahip olması nedeniyle işlem hacmi yönünden pozitif ayrışmaya devam etmesi beklenebilir. Bu ay yine sizler için üç farklı risk grubuna göre portföy dağılım stratejisi belirledik. İlk olarak düşük riskli bir portföy dağılımı için önerimiz yüzde seksen beş özel sektör borçlanma araçları fonu, yüzde beş yurt dışı hisse senedi fonu, yüzde beş yurt içi hisse senedi fonu ve yüzde beş altın fonundan oluşurken orta riskli bir portföy dağılımı için önerimiz yüzde elli özel sektör borçlanma araçları fonu, yüzde on beş yabancı hisse senedi fonu, yüzde on beş yurt içi hisse senedi fonu, yüzde on beş altın fonu ve yüzde beş yurt içi fon sepeti fonundan oluşmakta. Yüksek riskli bir portföy dağılımı için ise yüzde yirmi beş yurt içi hisse senedi fonu, yüzde yirmi beş yabancı hisse senedi fonu, yüzde yirmi beş özel sektör borçlanma araçları fonu ve yüzde yirmi beş altın fonunu önermekteyiz. Peki Eylül ayında hangi yatırım fonları alınmalı? Sizin için Osmanlı portföy yönetiminde olan fonlar hariç olmak üzere tefasa açık olan yatırım fonlarını performans, içerik, volatilite ve bir takım rasyolara bakarak analiz ederek tür itibariyle başarılı bulduklarımızı sizinle paylaşmaya devam ediyoruz.
Ancak unutulmaması gereken nokta, her yatırım fonu her yatırımcı için uygun değildir. Öncelikle yatırımcılarımız kendi risk toleranslarını Yatırım Direkt sayfamızdaki fon anketi sekmesinden öğrenmeli, ardından risk grubu olarak hangi tür fonların kendisine uygun olduğunu kontrol etmelidir. Her zaman yaptığımız bu kısa açıklamadan sonra gelelim bu ayki fon önerilerine. Bu ay bahsedeceğimiz ilk fon, portföyünün yüzde seksenini devamlı olarak baz alınan BIST Temettü yirmi beş endeksi kapsamındaki ortaklık paylarından oluşturan Ak Portföy BIST Temettü yirmi beş endeksi fonu A L C. Fon hisse seçimini BIST Temettü yirmi beş endeksi değeri ile fonun birim pay değeri arasındaki korelasyon katsayısı en az yüzde doksan olacak şekilde yapmakta. Temettü verimi hisse yatırım kararlarında çoğu yatırımcının atladığı ancak aslında çok önemli olan bir unsur. Temettü verimliliği yüksek hisselere yatırım yapan bu fon ile siz de hisse senedi piyasasında bu sağlıklı gelir kalemine kolayca yatırım yapabilirsiniz. Ancak unutulmaması gereken önemli bir nokta, bu fonun diğer tüm hisse fonları gibi hisse senedi piyasasındaki volatiliteye bağlı olarak yüksek risk grubu olan altı düzeyinde bir fon olduğudur. Fonun performansını incelediğimizde son bir ayda yüzde dört nokta yetmiş birlik bir getiri sağladığı görülmektedir. on üç Eylül itibariyle son bir yılda ise fon yüzde elli altı nokta seksen dokuzluk bir getiri sağlamıştır. Bir diğer önereceğimiz fon yurt dışı hisse piyasaları ile ilgilenen yatırımcılarımız için olacak. Yapı Kredi Portföy Yabancı Teknoloji Sektörü Hisse Senedi Fonu Y A Y. Fon toplam değerinin en az yüzde seksenini devamlı olarak yurt dışı borsalarda işlem gören, teknolojik ilerleme sağlayarak ve yeni teknolojiler geliştirerek ürün, süreç ya da hizmetler sunan bilişim teknolojileri, elektronik, biyoteknoloji, telekomünikasyon, elektronik ticaret, yenilenebilir enerji teknolojileri, medikal teknoloji, savunma teknolojileri, hava ve uzay teknolojileri, online iletişim ve elektronik ödeme sistemleri gibi diğer teknoloji alanlarında faaliyet gösteren şirketlerin ortaklık paylarına veya bu şirketlerin depo sertifikalarına yatırım yaparak teknoloji alanındaki global fırsatları yakalamayı hedeflemektedir. Bu çerçevede fon, yurt dışı borsalarda işlem gören yabancı teknoloji şirketlerinin ortaklık paylarına yatırım yapmak isteyen yatırımcılara yöneliktir demek yanlış olmaz. Ağustos ayı portföy dağılımına baktığımızda Apple, Adobe, Amazon, Google, Microsoft gibi herkesce bilinen şirketlerin yanı sıra sektör uzmanlarınca bilinip takip edilen pek çok farklı teknoloji firmasına da yatırım yapmaktadır. Bir teknoloji hisse fonu olan bu fonun da risk grubu altıdır. Fonun performansını incelediğimizde Ağustos ayında yüzde iki nokta yirmi dört, on üç Eylül itibariyle de son bir yılda ise yüzde elli altı nokta altmış sekizlik bir getiri sağladığı görülmektedir.
Evet değerli yatırımcılar. Siz de yatırım fonu alım kararlarınızı vermeden önce yatırım direkt nokta com sitemizi ziyaret edebilir. Bu fonlar ve tefası açık diğer tüm fonların getiri, menkul kıymet dağılım ve yönetim gider kesinti oranlarını görebilirsiniz. Kısa sürede tamamlayacağınız fon anketimiz ile risk grubunuzu öğrenerek size uygun fon sepetlerimiz ile tüm yatırım fonlarına ilişkin bilgileri görüntüleyebilirsiniz. Eğer profesyonel bir desteğe ihtiyaç duyuyorsanız konusunda uzman danışmanlarımız da size hizmete hazır. Herkese sağlıklı ve bol kazançlı günler dileriz. Bir sonraki kaydımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.